Selam olsun tüm güzellere, kadın erkek fark etmeksizin. Arkadaşlar ben Duygu, Güzellik Duygusu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cilt lekelerinden kurtulacağınız harika bir maske ile geldim. Domates kullanacağız arkadaşlar. Burada küçük boy bir domatesim var. Gül suyu ve pirinç nişastası kullanacağım. Düzenli kullanımda arkadaşlar cildinizdeki lekeler, güneş yanıkları, hamilelik lekeleri ve sivilcelerden oluşan lekeleri tamamen ortadan kaldırıyorsunuz. Domatesimizi soyuyorum arkadaşlar. Tonunun açılmasını isteyenler, eşitsizlik varsa cilt tonunuzda bunları da yok etmiş olacaksınız bu maskeyle beraber. Gerçekten çok etkili. Düzenli kullanımda kesin yüzde yüz sonuç alacağınız bir maske bu. Böyle küçük bir rendem var. Onunla rendeliyorum. Sizler de evinizdeki herhangi bir büyüklükte zaten süzgeçten geçireceğiz. Bu şekilde rendeliyoruz. Arkadaşlar domatesimizi soyup rendeliyoruz bu şekilde. Ve süzgeçten geçiriyorum. Küçük bir domates. Çok büyük bir domates olmasına gerek yok. Şimdi domatesimin suyu arkadaşlar gördüğünüz gibi. İçerisine ben bir tatlı kaşığı antiseptik olması sebebiyle gül suyu koyacağım. Yine gül suyu da gözenekleri sıkılaştırıyor ve sivilce akne oluşumunu önlüyor arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da pirinç nişastası koyuyorum.
Bu şekilde yüzümüzde yarım saat bekletiyoruz ve ılık suyla yıkıyoruz arkadaşlar. Üzerine de cilt tipinize uygun bir nemlendiriciyle cildinizi nemlendirin. Maske bütün ciltteki lekeleri ortadan kaldırıyor. Bu kadar iddialıyım. Lütfen yapın. Benimle görüş ve önerilerinizi de paylaşın. Hassas ciltli arkadaşlarım kullanmasın. İçerisinde domatesin asit olması sebebiyle cildinize hasar vermesin. Bunu sadece normal cilt tipi olan arkadaşlarım, yağlı cilt tipi olan arkadaşlarım kullanabilir. Arkadaşlar boyun ve bütün yüzünüze uygulayabilirsiniz. Gözaltı hariç uyguluyoruz arkadaşlar. Aşağıda kanalımın birçok videosunun linkine ulaşacaksınız. Cilt tiplerinize uygun paylaşımlarım da bulunuyor. Onları da izleyebilirsiniz. Instagram adresim linki bulunuyor. Lütfen oradan da beni takip edin. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.